Hadi bakalım, vitamin depolarınız geldi. Hadi bakalım. Hadi kuzum.
Bu annenin yaptığı bebek değil mi? Ama kıyafetleri değişmiş. Evet, çok kıyafeti var. Her gün birini giyiyor. Bu elbise ona daha çok yakışmış. Anneme söyleriz, sana da bebek yapar. Olur mu? Olur.
Hala şoktayım. Duyduklarıma inanamıyorum Melek. Bu duyduklarım beni torunumdan soğutacak. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Hayır, hayır Asude teyzeciğim. O daha bir çocuk. Masum bir çocuk. Onun hiçbir günahı yok ki. Yapmayın böyle.
Haklısın.
Babaannem geldi.
Ah, kuzucuğum benim. Ben bugün çok yoruldum. Biraz şöyle geçip oturayım mı? Nasıl kandırdı bizi? Gözümüzün önünde. Hiçbir şey hissettirmeden.
Bazı insanlar böyledir Asude teyze. Gözünüzün içine baka baka yalan söyler. Ama ne olduğunu anlamazsınız.
Oğlum bunu hak edecek ne yaptı? Zeynep, niye dikkat etmiyorsun? Ha? Çabuk git odanda oyna.
Ben bir şey yapmadım ki babaanne. Niye kızıyorsun bana?
Hatice neredesin sen? Ha? Çabuk götür şu çocuğu gözümün önünden.
Gel kuzum.
Sinemciğim sen de Mehtap ablanla git kızım hadi. Tamam sorun yok, üzülmeyin.
Ne oluyor içeride böyle? Bu gürültü ne böyle?
Babaannesi biraz yorulmuş, başka insanlara da canı sıkılmış. O da Zeynep'e kızdı. Ama Zeynep'le ilgisi yok Adil amcası.
Hayır. Babaannem bana kızdı ama niye kızdı anlamadım. Sadece bir oyundu. Mehtap ablayı ben çarpmadım. Sinem çarptı.
Kuzucuğum, babaannen biraz yaşlandı ya, gürültü sevmiyor.
Bak ne diyeceğim. Az önce ben bahçede çok değişik bir çiçek gördüm. Yeni açmış. Ona bir isim bulalım mı? Ne dersin? Tamam o zaman hadi gel.
Hadi Adil amcası.
Şuraya bak. Torunumla araba açacak bir de. Ha, ne hakkı var? Öldü bitti kurtuldu. Kimseye hesap vermeyecek. Ah, ne güzel. Ne güzel.
Yaptığı onca şeyden sonra hem de. İnanılır gibi değil. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki Asya teyze. Murat'ın hayatını mahvetti ya. Onurunu yerle bir etti. Sizin gibi bir aileye bu yapılır mıydı ya? Çocuğunu düşünmeyen bir kadından ben her şeyi beklerim.
Cemrem, yaktın bizi. Yaktın bizi Cemrem. Zeynep'im. Masum yavrum. Zeynep'im öksüz kaldı. Hanginize yanayım ben? O masum yavru. Annesinin öldüğünü duyarsa o hasta kalbi dayanmaz. Paramparça oldu. Canım aile.
Paramparça oldu. Asude Hanım, siz iyi bir insandınız. Niye öyle kötü davranıyor çocukcağıza? Ne oldu şimdi? Siz vicdanlı bir kadındınız. Böyle yapmazdınız.
Pastayı büyük al tamam mı? Annemle babam gelince birlikte yeriz.
Tamam kuzum.
Bağırıp çağırıyorsunuz. Niye benim yavruma? Öyle mi davranacak? Kesin bir şey oldu. Ah Cemrem. Cemrem. Yavrum. Hikayeni öğrenemeden gittin Cemrem. Hikayeni öğrenemeden gittin. Sana anlatacak daha çok şeyim vardı. Ay. Ah, ah canım aile. Paramparça oldu. Ah Zeynep'im. Ah yavrum. Ah Zeynep'im, sen annenin acısına nasıl dayanacaksın? Ah ben nasıl dayanacağım?
Bir tanem. Bir tanem. Bir tanem.
Ne zaman geldin? Hiç duymamışım.
Yeni geldim bir tanem.
Biz gidelim.
Aa, annemin kıyafetleri.
Annem de mi geldi?
Hayır bir tanem. Annen daha gelemedi.
Hani götürecektin?
Gel bir tanem. Gel. Hoppala. Düzeltelim. Hı. Zeynep'ciğim. Annen bir süre uzakta olacak. İşler için gitmek zorunda kaldı çünkü.
Gelmeyecek mi?
Gelecek tabii ki. Ama hemen değil. Yani bir süre onu göremeyeceğiz.
Ama ben annemi çok özlerim. Biz onun yanına gidelim.
Gidemeyiz bir tane. Ama ona kıyafetlerini göndermemiz lazım. Üşümesin diye. Birlikte kıyafetleri seçip ona gönderelim. Ne dersin?
Soğuk mu orası?
Soğuk bir tane. Çok soğuk. Ama seninle birlikte kıyafetleri seçip gönderelim. Hı? O zaman da annen o kadar üşümez.
Üşümesin.
Üşümesin bir tane.
Timsahlar ne yer?
Balık.
Peki ıspanak yerler mi?
Yemezler.
Yumurta yerler mi?
Yumurta da yemezler.
Peki kek yerler mi?
Sen kendi sevdiğin yiyecekleri mi söylüyorsun bakayım? Hı? Timsah mısın sen? Hı? Oh.
Hayır, ben kaplanım. Hmm. <laughs> Kaplan var mı burada?
Bakalım bir tane. Bunlar maymun.
Maymunlar. Ah, biri balığa bakıyor.
Hı hı. Arılar.
Evet, benim de dürbün var. <laughs> Burası çok mu uzak baba?
Uzak bir tane.
Peki gidilmez mi?
Gidilir. Niye?
Ben ameliyat olduktan sonra buraya gidelim mi? Annem bana yüzmeyi öğretecek de.
Gideriz bir tanem. Sen nereye istiyorsan oraya gideriz.
Annemi arayıp söyleyelim mi? Oraya gideceğiz diyelim mi baba?
Bir tanem annen uzakta ama.
Olsun.
Ama şu anda annenin olduğu yerde saat çok geç. Uyandırmayalım onu, olur mu?
Olur.
Murat Bey, siz buradaymışsınız.
Ee, Hatice, Zeynep'in annesini göndermek için ayırdığı kıyafetleri hazırladın mı? Yarın ben onları göndereyim.
Hazırladım, kolye koydum. Hazırlar.
Hatice teyze, bebeğime yaptığımız kıyafeti koydun mu?
Koymaz mıyım kuzum? Önce onu koydum.
Annem ona bayılacak.
Senin uykun geldi. Hadi, yatma vakti. Hı? Gel bakalım. Şu yastığını.
Murat Bey,
Zeynep'e süt hazırlayacaktım.
ben hazırlarım.
Babaanne. Babam nerede?
İşe gitti.
Ama ben babamı hiç sabah görmedim ki, niye gitti?
Ah, çünkü para kazanması lazım.
Günaydın.
Günaydın.
Uyanmış mı bu güzel kız? Nasılsınız Aslı teyzeciğim? Daha iyisiniz ya bugün.
Nasıl olayım işte.
Buyurun aslanım. Günaydın kuzum. Sana çok güzel kahvaltılıklar hazırladım. Gel hadi yiyelim.
Babam gitmiş.
İşi bitince gelecek kuzum.
Hatice giydir onu. Pijamalarla gezmesin.
Tamam gel. Gel değişelim üzerimizi.
Ne güzel bebeklerin varmış senin Zeynep. Bir tanesi benim olsun mu? Hmm, mesela bu benim olsun mu?
Bu olmaz. Bu olsun.
Aa, neden? Sen çok mu seviyorsun onu?
Evet, çünkü annemin yaptığı bebek. Adı da Cemre. Annemin adı.
Öyle mi?
Çok güzel değil mi? Aynı annem gibi.
Zeynep'ciğim, sen annenin nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. İşi varmış.
Hmm. Ne zaman gelecekmiş peki?
İşi bitince. Ben annemi çok özledim. Keşke hemen işi bitip gelse.
Zeynep'ciğim, anneni görmek ister misin? Görüntülü arayalım mı?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Baban annenin yanında. Babanı arayalım da sana anneni göstersin, olur mu?
Annemi göreceğim. Baba, annemin yanında mısın?